Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah. Meded ya Şeyh Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Abi Hakkani Meded. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Azimüşşan'da buyuruyor. Oruç size farz oldu. Bu sizden öncekilerine de farzdı. Yani bu oruç İslam, sırf İslam'da değil, yani İslam hepsi Müslümandır da peygamberlerin, bütün peygamberlerde ümmetlerine oruç vardı. Yani son Peygamber Efendimiz'den değil, daha da önce vardı. Onların oruçları aslında bize göre çok daha zordu. Çünkü bir defa oruç bozuyorlardı, ondan sonra devam. Yani böyle geceleyin sahura kadar değil de akşam oldu mu oruçlarını bozuyorlar. Ondan sonra yeniden niyet edip 24 saat, işte 23 saat, yani bir saat yetseler ötekilerini gene devam edecekler. Bize Allah Azze ve Celle daha az yaptı. Onların vakitleri de daha çoktu bazılarının. 6 ay oruçları vardı bazılarının. Bu şekilde oruç yani insanoğluna terbiye olsun, nefsi terbiye olsun diye verilmiştir. Ne zamandan başlamak lazım? Çocuklar, işte şimdi eskiden çocuklara, eski zaman insanları çocukları sevdirerek, çünkü beraber olurlardı devamlı. Yemek beraber falan. Çocuklar da göre göre sahuru da görür, iftarı da görür, iştahlanır. O da ister oruç tutsun. İşte önce yarım gün tuttururlar. Yarım yarım onu da hediye vererek sizden satın aldık diye şey yaparlardı. Bu çocukları sevindirirlerdi Ramazan'da. 7 yaşında, 8 yaşında böyle yarım gün, tam gün, bazen işte tutabildiği kadar yaparlardı. Ondan sonra alışmış olur oruca. Vakti gelinde ne zaman vakti oluyor? Akıl baliğ olunca farz olmuş oluyor ona. Ötekiler farz değil daha. Akıl baliğ olmadıktan sonra çocuğa Farz bir şey yok. Farz oradan sırf kelime şehadet getirmesi, hiç namaz, oruç falan hepsi farz değil daha. Yani kılması lazım. Çünkü namaz bu husus 7 yaşında başlatın, 10 yaşında muhakkak kılsınlar derdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Oruç öyle değil de ama onu sevdirerek yapmak lazım. Akıl baliğ olunca farz oluyor. Artık o büyük insanlar gibi hesabını vermesi lazım. Sevabını, günahını, akıl varlığı, akıl başına gelmiş olur. Daha çocukluktan çıkmış, büyük insan olmuş olur. O mükelleftir. Mükellef dediği Allah Azze ve Celle ona farz kılınan şeyleri yapması lazımdır. Yapmasa onun cezasını çeker. Ondan önce ceza yok. Çocuklara, akıl baliğ olmayanlara ceza yok. Bir de kime ceza yok? Akıllı olmayan, mesela deli, onun mükellefiyeti yok. Ama aklı varsa tutması lazım, yapması lazım. Akıl baliğ ne zaman olur? Bu modern dünyanın dedikleri gibi değil, 18 yaşında değil, buluğ çağına girmiş, hani erkekler kızlar şey olunca onların adet filan görür, onlar mükellef olmuş olur. 13, 15, 14, hani o yaşlarda o farz onlara farz olmuş olur. Onlardan ahali, ailesi, insan, şimdiki insanlar hiç çocuklarına şey yapmıyorlar. Aman çocuğum şey yapmasın, okulundan şey yapmasın. İmtihan olduğu vakit çoğu zaman ben şahit olduk. İmtihan var diye çocuğunu oruç tutturmadı. Halbuki 17 yaşında, 18 yaşında şey kadar artık onun günahı da sana, Hem sana hem ona. Çünkü artık akıl baliğ olmuş. Onu yapması lazım. Her türlü şey, şimdiki cezai muayyide derler 18'den sonra. Değil. Aklı başına geldikten sonra, yani o buluğ çağına geldi mi, isterse 12 yaşında olsun, artık o farz olmuş olur ona. Onun için insanlar, aileler de buna dikkat etsin. Din kendi kafana göre değil, Allah Azze ve Celle emrettiği gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bildirdiği gibidir. Onun için bu çocuklar dediğimiz gibi küçükten alıştı, yavaş yavaş alıştırırlarsa akıl baliğ olduğu vakit artık rahat, zaten ondan önce de başlamış oluyor bütün Ramazan'ı sayım, oruç tutmaya, namazlarını kılmaya. Ama öteki türlü epeyce bir başlasa da sonra zorlanır. Hem epeyce bir şeyden mahrum olmuş olur, sevaplardan. Allah hepimize bu güzellikleri nasip etsin. Çoluk çocuğa da inşallah hepsine de bu güzel ibadetleri nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.